İrlanda hükümetinden haber geldi. İlticalarını reddedip geri ülkeye dönmek isteyen mültecilere tam tamına 10 bin euro para teklif edildi. Tabii bu çoğu ülkede de geçerli. Mesela ben İsviçre'deydim. İsviçre'deyken bana 4000 frank veriyorlardı. Fransa'da ise bu 1850 euro falan civarında bir şey. Kimler tabii ki de bunu kabul edebilir? İltica süresi başlatıp da daha oturum almamış insanlar. Yani örnek veriyorum, ben Fransa'ya geldim. Ben ülkeme geri dönmek istiyorum. Tamam diyorlar, sizi alıyorlar. Havalimanına kadar götürüyorlar ve havalimanına uçağa bindirdikten sonra ülkeye tam dönerken paranızı teslim ediyorlar. Tabii çakallık yapıp işte ben parayı alıp sonra oradan kaçarım gibi bir düşünce varsa aklınızda, devlet aptal değil, onun bile çaresini çözdü. Her şekilde polis sizinle birlikte geliyor. Ta uçağa kadar bindiriyor sizleri. Hatta bazı ülkelerde polis eşliğinde kendi ülkenize dönüyorsunuz. Ve eğer bunu kabul ederseniz geri dönüşünüz neredeyse imkansız oluyor. Eğer videoya ciddi bir like gelirse bunu daha önce deneyen bir arkadaşım var. Kendisiyle bir video çekeceğim sizinle. Ve sormak istediğiniz sorular varsa direkt yorumlar kısmına yazın. Hepsini tek tek bakıp cevaplayacağım. Görüşürüz.